Yani sürekli çocuk cerrahisi ile ilgili bilgiler olmaz tabii ki. Çocuk Cerrahının Seyir Defteri'nde size çok keyif alarak yazdığım yeni kitabım Kıbrıs'ta Dans'tan biraz bahsedeceğim bu seyirde. İyi seyirler. Bir önceki yazdığım kitabı biliyorsunuz. Gölgenin Mektupları. O kitapta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tarihini böyle bir roman formatında anlatmaya çalışmıştım. Çok insana ulaştı. Birçok okur bu konuda ne kadar az bilgiye sahip olduklarını anladıklarını iletti. Ve bu iletişim tabii ki beni çok mutlu etti. Ancak misyonumun da henüz bitmediğini fark ettirdi. Toplumumuzda bu güzel adayla, yani Kıbrıs'la ilgili bir bilinmezlik var. Aynı adanın geleceğindeki belirsizlik gibi. Adım adım adanın her noktasını gezdim. Tonlarca okudum. Bir sürü efsane, mitolojik hikaye, coğrafi ve turistik bilgi öğrendim. Bu bilgileri paylaşmam gerekiyordu. Bunun için önce iki kadın bir erkek arasında geçen böyle güzel bir aşk romanı kurguladım. Hatta kolaylık olsun diye daha önceki kitabımdaki karakterleri kullandım. Bu arada yanlış anlaşılmasın, bu kitap bir devam kitabı değil. Yani sadece eski okurlarıma minik bir jest niteliğinde bir hamle olarak kabul edin. Yani ilk kitabı okumadan da bu kitabı okuyabilirsiniz. Romanı okurken aralara Afrodit ile ilgili mitolojik hikayeler serpiştirdiğimi göreceksiniz. Sonuçta mekan Afrodit'in adası. Bu mitolojik hikayeleri de böyle gözünüzde canlandırabilmek için konuyla ilgili, yani bu mitolojik hikayelerle ilgili ünlü ressamların çizdiği tablolardan fotoğraflar yerleştirdim. Hatta yetmedi. Bu romanın kahramanlarının gezdiği yerleri böyle belki güzel anlatamam <laughs> diye düşünerekten böyle çektiğimiz fotoğraflar yerleştirerek göstermeye çalıştım. Bu fotoğrafların bazılarını beni adım adım gezdiren sevgili rehberim Şirin Süha, bazılarını da ben çektim. Maalesef maliyet nedeniyle görseller siyah beyaz. Ama yine de zaman içerisinde Instagram ya da YouTube kanalımdan renkli olanları paylaşmayı düşünüyorum. Son olarak da romanı sürpriz bir sonla bitirdim. Yani ben yazarken gerçekten çok keyif aldım. Çok güzel, keyifli bir kitap oldu. Umarım siz de okurken benim aldığım keyfi paylaşırsınız. İyi okumalar. Mutlu kalın. Kıbrıs'ta dans.